Jaya Bhattacharya gerçek hayatta zor durumda, yardım istiyor. Aşk Bir Rüya, Thapki Pyaar Ki'de Duruv'un annesi Vasu karakterini canlandıran oyuncu gerçek hayatta gerçekten zor durumda. Televizyon oyuncusu Jaya Bhattacharya finansal sıkıntıda olduğu için yardım istiyor. Oyuncu Jaya Bhattacharya'nın sıkıntısı büyük. Bir haber portalına göre Jaya büyük mali kriz yaşıyor. Sorun bununla da bitmiyor. Neredeyse iflas etmek üzere ve hiçbir televizyon şovunda da yer almıyor. Yani işsiz. Portal ile yaptığı röportajda Jaya, "Annem 26 Kasım'da rahatsızlandı. İşsiz olduğum ve para kaynağım olmadığı için büyük bir sorunum var. Evim için bir yenileme sözleşmesi nedeniyle şu anda manevi kardeşimin yanına yerleştim ve orada kalıyorum. Şu anda güvenebileceğim veya omuzunda ağlayabileceğim kimsem yok. Ben güçlü bir kadınım ve hiç pes etmedim. Ama berbat bir durumdayım ve işe çok ihtiyacım var" dedi.